<laughs> Ama, Allah Allah Allah. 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 Kardeşimsin dediği kız diye tanıştırdığı kız ee, beni De. aldattı yani. Ne? Adam. Allah onun belasını versin. Ben nefret ediyorum Ay pardon. Ay pardon gaza geldim. Allah'ım bir baktım sarışın. Ben beyaz sen yarabbi dedim bu. Cennetten gelmiş bir melek. Hemen yürüdüm gittim çakmak istedim. Kanka kimiz de yok alan dışındayız. Hayır. Of ya. Of ya. Aa, ja. biri var. Bir hmm. Allah fela. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah